واتقوا <applause> ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون فما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين فإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم فهم فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون صدقا مرسلون إن كانت لنا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا مضطرون فاليوم لا تزدم نفس شيئا ولا تزدم إلا ما sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere bütün peygamberlerin ruhlarına, evliyanın, enbiyanın, şehitlerin, alimlerin, gazilerin ruhlarına, mağrif ile arasında kabirlerinde iman sahip olarak yapma şerefine nail olmuş bütün ehli imanın ruhlarına. Metrun olan avni akıl, Bakanımızın ruhuna özellikle ikram eyle ya Rabbi. Onun ve bütün geçmişlerimizin kabirlerini Kur'an-ı Kerim'in nuru ile tur eyle. cümlesine muamele eyle ya Rabbi. İlahi bütün geçmişlerimize kıyamet sabahına kadar kabirlerinde Kur'an-ı Kerim'i ışıkça nur eyle. Arkadaş eyle ya Rabbi. ya ya. Bakanımız... Başkanımızın rahmetli babamız döneminde bürokrat diye iyi biliyorum. Mustafa Şahin. Bu fırsatı e, verildiği için teşekkür edecek ki her dünyaya gelen ölümü mutlaka tapacaktır. Bakan da olsan, Cumhurbaşkanı da olsan. Merhametiyle, tüm sıcaklığıyla kalbimizde yaşıyor. O herkesin gönlünde her yönüyle çok güzel bir insan olarak yaşamaktadır ve hep öyle yaşayacaktır. Rahmetli'nin mekanı cennet, ruhu şad olsun.